Başkan Muhittin Böcek'in yerelden kalkınma ilkesi doğrultusunda Elmalı'nın Ahatlı Mahallesi'nde arazilerini sulamakta güçlük çeken köylülerin sorununu ortadan kaldırmak için 2700 metre sulama borusu desteği verildi.
Her zaman üretime destek, tarıma destek için yola çıktık. Sağ olsun ki Muhittin Başkanımız da ilk geldiğimizde de seçimi kazandıktan sonra Ahatlı mahallemizde 700 dönüme yakın bir sera alanımız susuzdu, sulanamıyordu. Biz de kendilerine ilettik. Sağ olsunlar, bugün borularımızı döşüyoruz. Üretime, ekonomiye ve tarıma büyük katkı sağlayacak Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek'e bir kez daha şükranlarımı sunuyorum.
Seracılık yapıyoruz. Burada kırsal alan. Seralarımızda su yetmiyordu, yetişmiyordu. Suyumuz yoktu. Sağ olsun Muhittin Başkanımıza biz bu taleplerimizi ilettik. Bize Allah razı olsun bu konuda yardımcı oldu. Çiftçinin halinden anlayan bir insan. Zaten bunu anlamamış olsaydı bize gelip de buraya destek vermezdi. Daha öncelerden de uğraşıyorduk. Başaramamıştık. Muhittin Başkanımız sayesinde suyumuza kavuştuk.
Antalya için çalışıyoruz.